Kainatta bir noktanın, yani toplu iğne ucu kadar bir dünyanın, bir noktanın içinde yaşayan canlılarız. Kar, yağmur yağdığı zaman ben şöyle düşünüyorum. Allah halimize ağlıyor ve gözyaşları dünyamıza kar ve yağmur şeklinde iniyor. O ağladıktan sonra da rahmet geliyor, bitkiler yeşeriyor, doğa canlanıyor. Çürümüş ruhlarımız belki yeniden hayat buluyor. Yani gözyaşları böyle ilahi bir gözyaşına benzetiyorum ama normal insan gözyaşı ise kalbin cilasıdır. Yani insanın ağlaması lazım. Çok yanlış sözler duyuluyor. İşte erkek adam ağlamaz. Küçüklükten beri erkek çocukları mesela öyle sert yetiştirilir. Erkek ağlama, erkek de ağlar. Ağlamalı. Yani o kalbinin katılığının gitmesi için ağlaması gerekir diye düşünüyorum. Çürümüş ruhlarımız işte bu yağmurlarla, gözyaşlarıyla belki yeniden hayat buluyor. Allah'ım bize rahmetinle muamele et. İnsanoğlu maalesef çok kirlendi. Yani yağmurunla yeşert kalplerimizi, kar tanelerinle tekrar beyaz bir sayfa aç hayatımızda. Tövbe etmiş, tevbe etmiş bir insanın hali gibi. Bakın böyle 0 kilometre insan gibi olmak lazım. Yani her gün 24 saat veriliyor ama kirleniyoruz, kirletiliyoruz bir şekilde. Bizim tövbe etmemiz lazım. Bakın tövbe kapısı hala açık. İşte hocam ben bütün günahları işledim. Bütün kötü fiiliyatları yaptım. Allah beni affetmez. Hayır, affeder. Niye affetmesin? Yani Allah'ın rahmet kapısı çok çok geniş. O yüzden şeytana değil tekrar Allah'a yönelmek lazım. Onun rahmeti sonsuz. Bundan hiçbir zaman ümidi kesme. En kötü anımızda bile bakın ülke olarak, insan olarak en kötü anımızda bile kün feyekun ol der oluverir. Yani o kadar kolay ki onun için. Ya noktanın içindeyiz ya. Biz kainatta sonsuz boşlukta bir noktanın içindesin. Vallahi seni kale alıyor. Yani muhatap alıyor. Bu bile senin için sevindirici olması lazım. Yoksa dünya dönerken ekseninden biraz kaysa kıyametimiz koptu. Güneş bir gün dese ki ben bugün çok yoruldum ya doğmuyorum dese kıyamet koptu. Yani öyle basit ki biz bu doğa kanunlarını bozmamamız lazım. Şimdi dünyanın birçok yerinde üzerine kar yağan, soğuktan titreyen canlı kim varsa yardımına koş diyorum insanoğlu. Yarın o karda bizim olmayacağımızın garantisini kim verebilir? Yani sıcak tutan bir botun, kalın bir montun varsa kar güzel ve keyifli gelir. Peki ya bunlar yoksa? Bakın depremde gördük değil mi? O zengin hayatlar bir gecede ne oldu? Bitiverdi. Bu yarın bizim başımıza gelmeyeceğinin garantisini kim verebilir? Dün işte Folkart denilen akıllı binalar. Daha kaç yıl önce biz oradan eşimle işte geziye gitmiştik. Çok böyle ihtişamlı bir bina görmüştüm yani o binayı. Çok daha o dönemde Yani çok çok pahalıydı. Şu an herhalde bayağı bir trilyon eder. Ne oldu? Bir gecede kül oldu. Bakın akıllı bina dediğiniz şeyler tamamen kaderin önüne geçemiyorsunuz. Yani ondan habersiz ne bir yaprak kımıldar, ne kainatta hiçbir şey bir adım öne gidebilir veya arkaya gidebilir. Her şey onun iznine bağlı. Ol der, oluverir. Tabii burada ihmalkarlıklar var. İnsanın hataları var. Yani hiç durup dururken Allah kimseye bir bela göndermiyor. Bir musibet göndermiyor. Bazen gönderdiği belalar, musibetler inanın insan için hayır bile olabilir. Yani her şerde bir hayır vardır diyor ya. O öyle bakmak lazım. Yani senden gelen her şey ne geliyorsa, yani lütfun da hoş, kahrın da hoş. Bu mertebeye ulaşmak gerekir insan olarak. Şimdi Allah'ım olmayanlara yardım et. Veren sensin, alan da sensin diye dua etmek lazım. Şimdi kar taneleri gibi yaşıyoruz değil mi? Kar taneleri gibi ben biraz anlattım size herhalde, düşünce yapımı az çok ölçtünüz. Şimdi birbirimize böyle değmeden kar gibi ayrı ayrı eriyerek, erirken bari böyle kar suyuyla temizlenip gidebilsek öte tarafa. Bembeyaz kar gibi, doğduğumuz ilk gün gibi, günahsız. Böyle gidebilsek ne isterdim biliyor musunuz? Yani yaşımız ne zaman öleceğimiz belli değil ama ortalama 50-60 yıl, 70 yıl insan ömrü var. Bu ömür içerisinde keşke kirlenmeden öbür tarafa gidebilsek. Şimdi bembeyaz, bazen düşünüyorum da böyle bembeyaz yağan kar bile dayanmıyor. Hemencecik gidiveriyor. Böyle simsiyah beton yığınlarının üstünden. Ne haliniz varsa görün diyor. Bakın bembeyaz kar bile bazen kapatamıyor kötülükleri. Ama bazen de şöyle hatırlatıyor. Bakın hepiniz eşitsiniz. Yani hepiniz bazen o kar var ya, bütün kirlerin üstünü örtüyor. Bir bakıyorsunuz her yer bembeyaz. O kirden eser kalmamış. Ne zaman karlar eriyor, o kirler ortaya çıkıyor.